Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ich mache inşallah sohbet auf Türkisch. İnşallah ich bin Euzubillah, ich habe Video başlıyor. Ich mache Video. Ja. Video başlıyor şuna. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlıyor inşallah. İslam dini sohbet ehli sünneti ve cemaat alim ve ses ve İnşallah Haydar Abdullah Hoca Efendi inşallah sohbete başlıyorum. İslam dini sohbet ehli sünneti ve İnşallah tabii efendim tabii ki de Allah-u Teala insanın kalbinden ne geçtiğini biliyordur. Bu, bu iş böyle. Al, yani ben size diyebilirim ki Allah-u Teala şah damarımıza daha yakındır. Yani her şeyimizi biliyordur. Yatak işi, yatak işimize bile karşı, helal işimize bile karşı. Çünkü her yani tuvalette karanlık bir odaya kaçtan bir Allah-u Teala biliyordu yani. Helal işimize bile karşı, yatak işimize bile karşı yani. He, yatak işinde ne diyor? Arka yoldan yapma diyor. Helal işinde ne diyor? Tuvaletten yap diyor. Temizle diyor. Yani onun için yani Allah-u Teala her işimize karşı yani. Onun için yani illaki Allah-u Teala tam güvenmek lazım, teslim olmak lazım. Muhammedsiz cennet yok yani. Muhammed Aleyhisselamsız cennet yok yani. Muhammed Aleyhisselam'ın sünneti Resulüne uyacaksın ki Allah Resulü de sana cenneti versin. İlla ki o da yaşam, sen şimdi bitti de ben Muhammed Aleyhisselam'ı seviyorum, Muhammed Aleyhisselam'ı seviyorum. Ben sünnette yapmıyorsun, beş vakit namaz kılmıyorsun, nasıl seviyorsun? Dilde kalıyor o zaman. İşte o zaman yalancı hükmüne giriyor. Mesele gibi ayrıca farzın büyüklüğü de Allah ve Resulü, Allah ve Resulü sevmekte, itaat etmekte. Şey gibi Allah ve Resulü sevmeyeceksin, itaat etmeyeceksin, nasıl cennete gireceksin? Mesela dedim, şey, ben bunu Timurtaş Hoca Efendi'den internetten duydum. Bu, Timurtaş Hoca Efendi diyor ki, efendim, Facebook, Facebook'taki yazısında ben okudum. Diyor ki efendim, Şeriata diyor iman etmeyen diyor kafirdir diyor. Bak böyle. Şeriata iman etmeyen kafirdir diyor. Açık ve net. Mesela Cübbeli Ahmet Hoca Efendi de diyor bir yazısında efendim, e, ikisi de ehl-i sünnet ve cemaatle, birisi rahmetli oldu, birisi de hayatta. Allah Cübbeli Ahmet Hoca'yı da başımızdan eksik etmesin inşallah. Diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki bir insan diyor Kur'an, Kur'an-ı Kerim'e bir inanmıyorsa diyor, ehl-i sünneti ve cemaat arasından çıkar diyor. Ehl-i sünnet ve cemaat'e kafir diyor. Ha, o zaman faize helal diyenler ne olacak? Sen bak faize helal diyenler. Kur'an-ı Kerim'e o zaman kafir oldun gittin. Faiz, faiz, faiz yiyenler ne olacak? Bir haram da onlar işte. Bir de öyle diyorlarsa. Bu insan yani illaki illaki cehennemde dönecekler yani. Bu iş yani bu, bu iş böyle. En te, en kolayı bu yani. En kolay, en kolay yanı bu. En kolay yanı bu. İlla ki ehl-i sünneti ve cemaate uymak lazım yani. Başka hüküm yok yani. Allah Teala yani dengeli, her şeyi dengeli yaratmıştır. Dengesi bellidir. Her şey denge. Kuşlar, zuhreler, dağlar, taş. Sen bir tane, bir tane sineği yaratabilir misin haşa vekila? Bir tane böceği yaratabilir misin haşa vekila? Bir tane taşı topla yaratabilir misin haşa vekila? Her, her şey yaratan Allah-u Teala'dır yani. Bir topla yaratsa her şey yaratan Allah-u Teala'dır yani haşa vekila. Allah Teala oldu o da oluver yani vesselam. So, sohbeti uzun yapma. on dakika yapayım, dokuz dakika yapayım sohbetlerim YouTube'da. Orada yapayım ama işte yüklemesi uzun sürüyor. Ben de kısa kesiyorum bu işi efendim. Yoksa bir saat, bir saat yani bir oturuşta bir saat gibi bir zaman konuşabilir. Konu uzattıkça uzatıp bir saat bir sohbet verebilirim yani. Bir yarım saat verebilirim yani vesselam. Buna bak Mustafa Hoca Efendi söylüyor, yarım saat bir iyi sohbet verebilirim diyor.